Bugün de Brawl Stars videosu çekmeye karar verdim. Hepinize şimdiden merhaba. Kutuyu açalım. Abi bende o kadar elmas mı var ya? Etkinliklerimizi alalım. Aldık arkadaşlar etkinliklerimizi. Şuradan da sürgeyi alalım. One, one, two. Shift'ı alalım şunu. What the? Bu arada yeni karakter geldi arkadaşlar. Al Byron. Jack ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Ay ismi Jack'iydi. Abi burada büyük kapış var. Gelmeyin. Aa, bizimkisi yener. Benim de yardımım olursa. Olursun. Neyse. Aldık. Garnita gel gel. Alırız. Alırız adamı. Surge'üz biz. Surge. Bu arada arkadaşlar Surge'ümüz yeni çıktı. Ve One Shakes yaparak bitti. Surge Surge. Tekrar ikimiz yine oynuyoruz. Ya burada Surge. Adam olabilir orada. Adam var kesinlikle. <laughs> Adamların boylarını çok seviyorum abi. Yükü bize bırakıyor. Hı, hı, hı. Alamayım. Alamam. Aldı beni. Jack alırsa. <laughs> Oğlum Brock bizim Jack'i alamazsın ha. Go go. Al al. Go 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 go. Go. Go go artık go. Go. Ortanın sahibi Surgey. Surgey, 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 Surgey.
Ayak izleri çıkıyor. Hmm. Buraya adam gitmiş. What the what the? Surgey. Tekrar oyna, tekrar oyna. Hadi Jackie. Arkadaşlar benim yerime bot oynasın. Az bir şey yapayım da burada. <laughs> Oynayalım. Aldılar seni. Aa, kaçarsın. Kaçarsın tabi oğlum. Burada Surge varken. Hı, Rico Rico. Yendik. <laughs> Ya bir iki dakika oldu. Hatta bir dakika oldu, yendik ya. Bu ne ya? Adamlar bebek oyuncağı ya. Hadi ya Jack. Seni bekleyecek zamanım yok ya. Heh? Heh. Tıkı ver Jack'i. Tıkı verdin Jack'i. Kafanı kıracağım Jack'i. Şaka şaka. Evet, party time. Bak bak talan kur bak. Bak buraya talan koy. Aha da Poco'yu gösterelim. Abi. Poco'yu almalısın. Arkandan bir sürü kişi geliyor. Büyük kapış ya. Harbi harbi harbi. Oğlum sen ultini kullansan ne olacak? He. He. Hatta he, evet. He, senin ultin ne işe yarayacak? Zaten bir şey yaramıyor. Vururuz. Gel gel ortanın sahibi olalım. Oo. Bu arada arkadaşlar yeni fark etmişim de. Şurada su deposu var.
Hadi kazandık. Ultisi vardı üstüne. Ultisi kullanmadı ya. Search search. Hoppala. Search search. Dık dık. Search search. Dık dık. Evet Bonita. Hmm. Üzgün yapacaksın ki. Seni üzgün sansınlar. Ve seni öldürmeye çalışsınlar. Ve birinci ol ve mutlu ol. Ha. Evet Bonita. Haydi haydi bismillah. Ortaya kralı. Poco Poco. Ultisini kullanamadı Poco. Orada adam mı var ki? Tamam tamam. Ya gözden kaçtan sanıyor ya. O kadar küçük bir şeyden. Galiba kesin ortadadır. Ay ya, ay ya, bu ne ya? Saklanmış saklanmış bizi üçkağıtçı sanıyor. Bir ayrı yapalım. Açalım şuradan. yetmiş beş al. Surgı yeni çıktığı için surgıyı ver. Bir kutu açalım. Haydi. Ya bu da olacak da. Şuradan hemen yükseltelim şunları. Sorucum hemen üçüncü seviye oldu.
Arkadaşlar, size bir duyuru yapmak istiyorum. Bu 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 Supercell üçkağıtçılık yapmış. iki bin kupaya geldim mi size daha daha da Leon çıkma şansı çok az. Ona göre ben size diyeyim. Bir de karakterlerinizi yedinci seviye yaparsanız sürekli aksesuar ve ne yıldız gücü çıkar arkadaşlar. Bence karakter çıkmasını istiyorsanız İnşallah herkese Surgey ve Byron çıkar arkadaşlar. Hadi bir el daha atalım ve video bitsin. Evet, evet. Haydi haydi bismillah. Abi. Oo, takım arkadaşım da Surge. Oo, çıkmış. Şaka şaka arkadaşlar. Birkaç el daha atarız. Yendik. Oo, iki anda aynı anda. Neyse. Hiç oynayan arkadaşım yok mu ya? Neyse. Şuradan. Hemen. Açıl açıl. Yok, açılmıyor açılmıyor. Neyse. Arkadaşlar oyun dondu. Her videom oyun dondu. King.
Hemen şu King'e girelim. Girdik. Leon yirmi üç saat önce sağ yazmış, selam. Hı. Nerede o Leon ya? Ha, Leon kulüpten ayrılmış. Ben de ayrılayım. <laughs> Arkadaşlar bak bak. Bak bak ismi Mal Mal. Anam anam sucuklu yumurta. <laughs> Ya adamın ismi sucuklu yumurta ya. İlahi ya. Adama Crow çıkmış. Surgey. Penny Piper. Mortis, Pam, Frank, Spike, Gale. Ay ben bayıldım. Bu ne ya oğlum ya? Spike arkadaşlar çıkar. İnşallah bana bile çıkar. Bu ne? Hey, Spike, Spike, Spike. Spike'dan daha istediğim karakter yok. Spike. Var aslında. Neyse katılmayak da. Akıncı ha. Akıncı'ya atılabiliriz bak. Şuradan M M M M M Ayrılçı. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hadi. Bye. Son olarak da arkadaşlar yorumları yazan, yazar mısınız? Renk seç. Adımı hangi renk olsun? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Hadi görüşürüz. Bye.